Alihi ve ashabi ecmaîn. Kardeşlerim, bugün Alak suresiyle baş başayız. İnşallah biz bunu üç hutbeye böleceğiz Allah'ın izniyle. Hâzihil sure tedul, bu sure yaratılışın başlangıcı ve insanı ilimle onurlandırmasını işaret ediyor bu sure. Ve nüzul sebebine bakacak olursak Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bazen Hira mağarasına gidip ibadet ediyordu. Ve oradan geçerken kavmi Lat, Menat, Uzza, Hubel'e kulluk ediyorlardı. Asnamlara, yani o el-vesen dediğimiz putlara tapıyorlardı. Ve onlara bir şey demiyordu aleyhissalatü vesselam. Nübüvvetten önce. Peki biri diyebilir ki nübüvvetten önce Allah Resulü nasıl ibadet ediyor? Alimler diyorlar ki ala din İbrahim aleyhisselam. İbrahim aleyhisselamın dini üzerinde kulluk ediyordu. Naam. Ve günün birinde Hira mağarasına ibadet ederken İnsan suretinde bir melek ona geldi. Allah subhanehu ve teala gönderdi ve bu da Cibril aleyhisselam. Allah Resulü onu görünce korktu. Dedi ki kimsin? Dedi ki ya Muhammed ikra, oku ey Muhammed. Dedi ki kimsin? Neyi okuyayım? Ve o zamanlarda ne öğretmen var ne de okuma yazı var. Hiçbir şey yok. Neyi okuyayım? Çünkü Allah Resulü ammidir. Okumayı bilmiyordu. Ve dedi ki ikra. Özetliyorum. Allah e, Cibril aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem böyle kucakladı, sıktı üç kere, ona sonra dedi İkra, seni yoktan var eden Rabbinin adıyla oku. İkra diye ayetlerin ta sonuna kadar. Tabii ki hadise gerçekleştikten sonra Cibril aleyhisselam gitti ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hati, e, Hazreti Hatice'ye vardı, gitti. Durumu anlatınca o da amcası oğlu Varaka bin Nevfel'e haber sardı ve geldi, dedi ki mâlek ya Muhammed, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne oldu? Ve ona anlatınca dedi ki hâden namus, bu Musa aleyhisselama gelen vahyin ta kendisidir. El-an ente nebi, bugün sen Allah'ın Resulüsün ey Resul diye müjdeledi, söyledi. Evet, şimdi muhtasar olarak ikra bismi rabbikellezî halak.